Olsun diye boş vaktimizden feragat ederiz. Tıpkı barış elde etmek için savaştığımız gibi. Aristoteles.
Saat 10 olmuş. Hayat nasıl koşup gidiyor, böylece anlıyoruz. Bir saat önce 9'du. Bir saat sonra 11 olacak. Ve saatten saate olgunlaşıp duruyoruz. Saatten saate çürüyor, çürüyoruz. Bu hikayede böyle sürüp gidiyor işte. William Shakespeare. Etrafı genç olan bir kimse zamanını çarçur etmemişse saatçe yaşlı olabilir. Francis Bacon.